Türkiye Futbol Federasyonu'nca yürütülen bahis soruşturması kapsamında son 5 yılda Süper Lig kulüplerinde görev yapmış olan antrenörlerden bahis oynadığı tespit edilen 43 kişi PFDK'ya sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu'nca yürütülen bahis soruşturması kapsamında bahis oynadığı tespit edilen 43 antrenör PFDK'ya sevk edildi. Soruşturma kapsamında bahis oynadıkları tespit edilen 32 temsilcinin de tedbirli olarak PFDK'ya sevk edildiği aktarıldı. Süper Lig'den ünlü isimler, bahis soruşturmasında disipline sevk edilen isimler arasında Mustafa Sarp, Olcan Adın, Ümit Davala, Ahmet Dursun, Yiğit İncedemir, Fahri Tatan, Volkan Arslan, Ozan Köprülü, Can Arat ve Serdar Topraktepe gibi tanıdık isimler yer aldı. TFF'nin açıklaması şu şekilde, TFF'den yapılan açıklamada, Türkiye Futbol Federasyonu'nca yürütülen bahis soruşturması kapsamında son 5 yılda Süper Lig kulüplerinde görev yapmış olan antrenörlerden bahis oynadığı tespit edilen aşağıdaki kişilerin futbol disiplin talimatının 57 maddesi uyarınca 9 Ocak 2026 tarihinden itibaren tedbirli olarak PFDK'ya sevk edilmesine karar verilmiştir. Denildi. Listede yer alan isimler şöyle.